Ve yanlarındaki çantaya doldurdular.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir kargom geldi.
Soygunun ardından aynı hızla uzaklaşmak istediler.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Ancak motosikletleri arıza yaptı.
Kargomu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Soygunculardan biri motosikleti çalıştırmak için uğraşırken diğeri aracı itti.
Burada motosikletler falan çalışamadık, açamadılar.
Şöyle içinden bir kutu çıktı.
Çalışmayan motosikletle gelmişler yani buradan ite ite kaçtılar ama yakalanmışlar diye duydum herhalde.
Note 12 Pro diyor.
Olay yerinden uzaklaştıktan sonra motosikleti yakıp izlerini kaybettirmek istediler.
Galaxy ne diyor? Samsung A70
İstanbul'a gittiler. Ancak polisin ısrarlı takibi sonucu yakayı ele verdiler.
siyah. Evet arkadaşlar, bunları niye yazmışlar, neden yazmışlar onu bilmiyorum.
İki soyguncu ve onlara yardım ettiği belirlenen bir kişi kıskıvrak yakalandı.
Bir ikincisi de bu haşat olmuş şekilde bir kutuya konulmuş.
Hırsızla karşılaştım. Bir ses var ona geldim dedim. İlk başta hırsız olduğunu düşündüm. O da direkt benim üstüme yürüdü.
Bu nedir? Anlayamadım. Neyse, çıkartıp bakacağız.
Ellerinde böyle silah falan görünce hırsız olduğunu anladım sonra. Hemen geldim polisi aradım.
Soyguncuların evlerinde yapılan aramalarda kuyumcudan gasp ettikleri takılarla bir adet silah ve uyuşturucu maddeler ele geçirildi.
Evet. A70 için kapaklı kılıf siparişi vermiştim arkadaşlar.
Emniyetteki işlemlerinin ardından mahkemeye çıkarılan hırsızlar tutuklanarak cezaevine gönderildi.
O geldi. Evet. Şöyle bunu da açalım.
Erzurum'da bir kişi 9 yaşındaki
Ondan sonra bakalım.
Baba oğlunun boğazını sıktı.
Evet arkadaşlar.
Ardından çocuğunu yere fırlattı. Sırtına tekme attı.
Kılıf
O anları kameraya alan vatandaşsa tepkisiz kalamadı.
bu şekilde.
Bir parça çocuk da Allah'tan uzak.
Şurada kart koyma yerleri mevcut.
Vicdansız herif. Hıncını alamayan adam bu kez kaleye gelen çocuğa kafa attı.
Yine şurada bir göz var. Şu kısımda.
Kafa atıyor şimdi. İhbar üzerine çocuk şube müdürlüğü ekipleri harekete geçti.
Kullandığım
Gözaltına alınan baba hakkında kasten yaralama suçundan işlem yapıldı.
mevcut olan, yani eskimiş olan kılıf da aynı şekilde.
İfadesinde oğlunun kardeşine küfrettiği için darbettiğini söyledi.
Sadece renk farkı var. Benim elimdeki mavi renk, bu siyah renk arkadaşlar.
Vicdansız adam ya. Bir parça çocuk bir saattir tekmeyi şu anda boğazlıyor. Şu an gırtlaklıyor çocuğu.
Bendeki eski, bu yeni. Aradaki fark bu. Evet, iyi seyirler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Balkondaki kombi patladı, camlar kırıldı. Bina.